Bu sefer yine mi uyarlama dizi demeyeceğim. Böyle sıkacağım kendimi, en sonda diyeceğim. Bahsedeceğim dizinin adı Alev Alev. Bir Fransız dizisinden uyarlama.
Üç kadın üç kader.
Le Bazar de la Charité. Bu arada uzun dizi çeke
Yine uyarlama ya. Yine uyarlama ya. Ben kafayı yiyorum ya. Yine uyarlama ya.
çeke artık nasıl alıştıysak daha geçen sene yayınlanan diziyi hop paket servis gibi kanalın kapısına temassız teslim ettiler de 3 bölüm yayınlandı bile. Hı hı. Temassız da bu. Bu arada 1897 yılında geçen orijinal dizide gerçek bir olaydan yola çıkarak yazılmış.
<laughs>
Çoğu kadınlar olmak üzere 126 kişinin öldüğü bir yangından. Bizim versiyonda da yangın, yardıma muhtaç kadınlara umut olmak için düzenlenen ama elit tabakanın palyaçolarla eğlenmek için doluştuğu bir yardım
Değil mi şey kopyala yapıştır abi. Google'a yazıyorsun. Wikipedia'dan copy paste. Sonra %90 plagiarizm çıkınca o ne oldu? Ne oldu? 30 almışım. Acaba neden? Aynen öyle. Bizim okulda bu arada çok oluyor bu aralar. Ne olmuş biliyor musunuz? Geçen bir lab yaptık. Bizim Efe labını başka birine vermiş. Sonra işte şey demiş, değiştir hoca anlaması falan. Çocuk sadece integer, işte integer diyorum ya, variable'ların isimlerini, işte metod isimlerini falan değiştirmiş. Onun dışında bütün kodları aynı bir şekilde yollamış. Biri 20, biri 30 almış sanırım. Öyle bir şey. Ya da ikisi de 20 aldı. Hiç emin değilim. Ama dikkat edin. Üniversitede buna dikkat edin. Hocalar gerçekten acımıyor abi. Acımıyor ve yapıştırıyor. Resmen yapıştırıyor 20'leri onları. Ah be Efe, ne yaptın ya? <laughs> Gerçekten öyle.
gecesinde tarihi bir sarnıçta çıkıyor. İçi kadar kapalı mekanda ağzından alev püskürten ve elinde alev döndüren adamları da görünce diyorsunuz ki demek ki yangın bizim eğlence anlayışımızdan çıkıyor. Ama yok, orijinalinde bir film makinesinden çıkan yangın bizde de bir aşçıyla çıkıyor. Daha sonra çalışanları ayak altında dolanıp da izdiham yapmasınlar diye yangınla birlikte mutfağa kilitleyen bir başka çalışan olsa da o izdiham bir patlamayla çıkıyor. Ve bu patlamadan sonra açık olan kapıyı kapatan konuklar birden Türk dizisinde olduklarını hatırlayınca neden bakışmıyoruz ki diyerek arkalarını dönüp alevlerle bakışmaya başlıyorlar. Kimse de demiyor ki onlar bakarken ben de
Yangın çıkıyor ve mutfaktaki insanları oraya kilitliyorlar mı gerçekten?
Güzel.
Kapıyı açayım. Yok. Araba farı görmüş tavşan gibi alevlere bakıyorlar.
<laughs> Yorumlar çok iyi ya. Bir şey oluyor. Bir koku geliyor. Sanki yanıyoruz ha. Galiba yanıyoruz dostum.
Ama esas mevzu şu, başrol kızlardan birinin sevgilisi kızın babasıyla birlikte tarihi sarnıçtaki eserleri kaçırabilmek için bir plan yapmış. Meğerse eserlerin de yokluğu belli olmasın diye bomba patlatacaklarmış.
Aa.
Yangın başlayınca bomba yanlışlıkla patlamış. Yani iz bırakmamak için 100 küsür kişiyle organizasyon düzenleyip altlarına da bomba koymuşlar ha. Tankla vursalarmış.
<laughs>
Cidden hayal gücü müthiş. Eğer sizin de öyleyse bir tavsiyem olacak. World of Tanks. Bak kabul edin, sponsora güzel bağladım. Birlikte. Eğer şu yanda görmüş olduğunuz
Ya geç yeter ya.
Tank oyuna sponsor oldukları için Wargaming'e teşekkür edip devam edelim.
Reklamla. <laughs>
Nerede kalmıştık? Heh, kızı mekanda garsonluk yapan bıçkın delikanlı kurtarırken koskoca
Güzel entegre. Ama hayatımda izlediğim en güzel entegre geçen gün o şeydi, hatırlıyor musunuz? Böyle odada böyle hani eğim vardı. Adam biri küçük biri büyük görünüyordu. O adamın yaptığı reklamdakiydi. O Google Passwords'teki reklam. Hatırlıyor musunuz onu?
gillerden Kaya Beyli ailesinin küçük oğlu da bir kızı alevlerin içine atıyor.
<gasps>
Aynı yangında kızını kaybeden doktor da annesi ölen torununa sanki Japon balığı ölmüş gibi üzülmesin diye hastaneden yenisini getiriyor. Sen artık benim kızım, torunumun anası olacaksın. Ama 4 sezon Hakan Muhafız izleyen biri olarak ağzından bile tanıdığımız kızı yüzünün yanmayan yarısından nişanlısı da tanıyamasın mı? Neyse ki kız Deadpool gibi olmasına rağmen ikinci günde ameliyat olup üçüncü günde yataktan kalkıp iyileşiyor ve artık o evin kızı oluyor. Ama en yakın arkadaşı da çok büyük yasta. Ne mi yapıyor? Üçüncü gün ciğer yerken aşık oluyor.
Hop 2, 3.
Sürme sürme. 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 Sürme.
Bak bir de bu var.
Ya o değil de az önceki kızın oyunculuğuna hastayım gerçekten. Bu şey Dilan Deniz yine fena değil de az önceki Hakan Muhafız. Hakan Muhafız'ı izlediniz mi? Yani izlediyseniz gerçekten eh be, eh be abi be. Yani
Zamanın bu kadar hızlı aktığı diziler 2,5 saat sürüyor ya.
Helal olsun. Memlekette günler çabuk geçiyor da ay sonu bir türlü gelmiyor ya.
Ben de pişmanım. Bir sezon izledim, ben de pişmanım.
Onun gibi bir şey sanırım. Neyse, bu arada dizi 3 kadının hikayesi.
<laughs> Güzel değil.
Bir kadın daha var ki o da esas başrol. Oyunculuğunu çok sevdiğim Demet Evgar. O da yine eşinden şiddet gören bir kadını canlandırıyor.
Adaşım. Bak adaşım.
Evet, yine diğer ülkelerde komedilerle ünlenen oyuncuların dramlarda oynaması gayet normalken komedinin kalmadığı, komedi anlayışının da o olduğu ülkemde dram mecburiyet haline geldi artık.
Çok az mı yayın açıyorum?
<laughs> Eski belediye başkanı olduğu için Türkiye'nin tamamını kontrol edebilen eşinden hem fiziki hem de psikolojik şiddet gören, kocası tarafından verilen ilaçlarla hasta edilen başrolümüzün amacı kızını alıp yurt dışına kaçmak.
Aa.
Yangından istifade edip Hande Ataizi gibi tuvalet camından kaçan, bıçkın delikanlının sayesinde sahte pasaport çıkaran kadın, kaçarken de sürekli taksi değiştirince diyorsunuz ki helal olsun, bak en sonunda bir dizimizde akıllı ve ne yaptığını bilen bir kadın kurgusu. Ama daha sonra yine kocasından kaçarken Luna Park'ta dönme dolaba binen, uykuları gelince sahte pasaportla otelde kalan, kızın ateşi çıkınca hastaneye yatıran kadın, bir de hazır gelmişken gebelik testi yaptırayım deyince yakalanmasın mı? Ben de dizinin afişini görünce
Nasıl ya? Yani bir şey diyeceğim. Bir şey yapmayı unutmuş. Bir de tutuklansaydı. Tüh. Tutuklanmayı unutmuş. Bu şekilde yakalanması çok saçma. İmkansız yani.
kadınlar bir oldu da erkeklere ihtiyaçları kalmadı sandım. Ama bilin bakalım ne oldu? Erkekten kaçan bir kadını yine bir erkek kurtardı. Ve bir kadının başka bir kadına söylediği cümle de şu oldu.
Kadın dediğin böyle kan kusar, kızılcık şerbeti içtim der. Kıracaksın dizini, oturacaksın evinde.
Bak dizi uyarlama ama bu lafları orijinalinde bulamazsın ha. Şimdi ben diziden böyle bahsedince yanlış anlaşılmasın. Alev Alev hali hazırda Türkiye'deki birçok diziden daha izlenesi. Hiç es geçmeden özellikle yangın sahnesindeki emeklerinden dolayı da tebrik ediyorum. Ama sanki
Nasıl olsa televizyon izleyicisi, ne versek gidiyor.
Hı, cidden öyle.
devri yavaş yavaş bitmeye başladı gibi. Daha önce de dediğim gibi artık bu uyarlama işlerine de çok takılmıyorum. Çünkü uyarlama bizim genlerimizde var. Hem de ta 50'li yıllarda Drakula'yı İstanbul'a getirdiğimizden beri.
<laughs>
Sonra ne oldu? Batman oldu Batman, Superman oldu Superman, Wolverine'den Asi Kabadayı, Kaptan Superman oldu Superman,
Hugh Jackman bunu görse ne derdi sizce? <laughs> Bu ne abi? Bu sanki böyle kötü bir Wolverine'le Fifty Shades of Grey'in harmanlanmış
Wolverine'den Asi Kabadayı, Kaptan Amerika'dan Binbaşı Tayfun çıktı.
Binbaşı Tayfun mu?
Kaptan
Mükemmel değil mi? Bir de tam Türk bayrağını yansıtan bir kostüm giymiş. Farkında mısınız? Ya kesinlikle Amerika ile bir <gasps> Bir şey diyeceğim. Bunu yakınlaştırabiliyor muyuz? Warner Brothers'ın şeyini de çalmış. Warner Brothers'ın logosunun işaretini, simgesini de çalmış.
Amerika'dan Binbaşı Tayfun çıktı. Hatta Kaptan Amerika'yı bir kez daha uyarlayıp kafasındaki A'yı bile silmeyen Yeşilçam, adamın A'sı dedi, yine uyarladı. Siz bakmayın şimdiki Ramo'ya. Memleket Rambo'nun Ramo olduğu günleri de gördü. Üst geçitlerde satılan Sukuni marka radyo 2 gün sonra nasıl bozulduysa hiçbiri de 2 yıl sonra hatırlanmadı bile.
<laughs>
Geriye yani bugüne sadece bizden çıkma kahramanlar kaldı.
Ya Bros Bros. Bros ne demek? Warner Brothers değil mi? Bros. Bros Brothers'ın kısası değil mi abi?